Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün biraz daha haber içerikli bir video olacak çünkü konuşmak, değinmek istediğim gerçekten önemli bir konu var. Bu arada iki tane bin iki yüz V P çekilişi hala devam ediyor. Ona da sabitlenmiş yorumdan katılmayı unutmayın. Hiç uzatmadan da konuya gelmek istiyorum. Hepinizin bildiği üzere Champions maçları devam ediyor. Dün de Acend ve Vivo Keyd arasında bir maç yaşanmıştı ve Vivo Keyd bu seriyi iki bir kazandı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Breeze maçında Vivo Keyd oyuncusu Jov'un savunmada birkaç el boyunca kullandığı bug'lı bir kamera var. Bu kameranın hangisi olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Breeze denince artık bilmeyen kalmadı. Neden hala kaldırılmıyor bu bug, onu da bilmiyorum. Bu kamera yüzünden dün bayağı insan sorgulamıştı maçta bug abuse olayını. Ben de bugün kalkınca baktım Riot tarafından bir açıklama yapılmışım diye. Evet, yapılmış ve o maçı V K hükmen mağlup sayılmış. Yani Acend seriyi iki bir yenmiş oldu. Bu olay daha önce de Vodafone Giants maçında yaşanmıştı ve buna benzer bir karar verilmişti. O yüzden Riot'un bu kararını çok normal buluyorum. Tek şaşırdığım, böyle bir olay geçmişte de yaşanmasına rağmen neden hala kamera kullanılmaya devam ediyor. Aranızda kesinlikle e oyunda olan bir şey, adamlar neden suçlu diye düşünenler olacaktır. Bu tarz bug'lar oyunlarda her zaman olacak. Bugsız bir oyun yapmanız imkansız. Bu yüzden zaten maçlar öncesinde profesyonel oyunculara belli bug listler veriliyor ve bunları kullanamazsınız diyorlar. Hele bir tarz daha önceden de yaşanmış ve ceza verilmişken böyle bir olay oyunda kullanılması kesinlikle ceza gerektirir. Ben bu yüzden Riot'a hak veriyorum ama kaldırın yani bu kamerayı da artık bir zahmet. Bir sonraki konu ise yeni güncelleme ile alakalı olacak. Dün gece P B serverları online oldu. O yüzden bir sonraki güncelleme ile ilgili birkaç tane bilgi var. En önemlisi de gece marketine ait bir görsel çıkmış ortaya. Bu da demek oluyor ki bir sonraki güncelleme içerisinde gece marketi gelecek. Yani tahmini bir sıkıntı çıkmazsa haftaya gece marketi gelir demek bu da. Tabii ki sadece bu da değil. Başka şeyler de var. Mesela takım arkadaşınıza hasar verme cezası tarzı bir şey geliyormuş. Fakat nasıl olacağı hakkında herhangi bir fikrim yok. Bunu da göreceğiz. Bir de son videoda birkaç defa Crosshair sorulmuştu. Ben de bu Crosshair'ı bir kez daha güncel bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü değiştirdiğim birkaç şey var. Şu anda bir iki üç sıfır kullanıyorum. Onu şuradan göstereyim. Şu kısım zaten sadece bu kısmı kullanıyorum. Ekstra olarak kullandığım şu an Movement Error, yani hareket hatasını aktif hale getirdim ve bunun değerini de sıfır nokta sıfır altmış dokuz yaptım. Bu ne işe yarıyor derseniz de hareket ettiğiniz zaman açılmasını sağlıyor. Beni bilmiyorum, biraz da böyle denemek istedim sadece. Bu açılma seviyesini işte kendinize göre ayarlayabilirsiniz şunu değiştirerek. Fakat ben çok fazla açılmasını istemediğim için sıfır sıfır altmış dokuz yaptım. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Maçlar devam ediyor. O yüzden taktikler ve line-up'lar da gelmeye devam edecek. Bugün de çok güzel maçlar var. Kaçırmayın derim. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.